Milliyetçi seçmenin 14 Mayıs'ta damga vurduğunu düşünüyorum. Yani daha önceki seçimlerde, son yerel seçimde, belediye seçimlerinde Türkiye'de bir HDP'nin konuşulduğu, HDP ile seçim kazanılıyor dediğimiz bir yerel yönetim seçimlerinden 14 Mayıs'la beraber milliyetçi seçmen konuşulmaya başlandı Türkiye siyasetinde. Bunun da bir mesajı, örnek vermek gerekirse sadece tırnak içerisinde milliyetçi seçmen deyince MHP olarak algılanıyor. Ben bunu kastetmiyorum. Milliyetçi seçmen Sinan Oğan üzerinden 14 Mayıs seçimlerinde bir mesaj verdi iktidara da. Şunu söyleyebilirim. Hüdapar'ı iktidar anlatamadı. Hüdapar'a oluşan tepki 14 Mayıs'ta Sinan Oğan üzerinden sandıklara yansıdığını düşünüyorum açıkçası. Ve iktidara verilen bir mesajın bu olduğunu düşünüyorum. Yaklaşık 1,5 ay boyunca Türkiye siyasetinde HDP konuşuldu. HDP üzerine bir seçime gidildi. Muhalefetin yaptığı bence en büyük hata buydu. Yani ekonomi üzerine belki gitmeliydi. Ekonomi gündemde tutmalıydı. Ama HDP ile gidilen bir seçimde muhalefetin içerisinde bile büyük tepkiler oluştuğunu düşünüyorum. Ve seçim sonrasında sancılar da ortaya çıktı. Özellikle İYİ Parti kanadındaki milliyetçiler hep aynı şeyi söylemeye başladı. Öz eleştiri yapmaya başladı.
Kaybedenleri kimlerdi seçimin?
Şunu belirtmem lazım açıkçası. Cumhurbaşkanı'na da mesaj verildi bazı illerde. Bakın İstanbul'da Kemal Kılıçdaroğlu kazandı. Seçmen şunu söyledi Cumhurbaşkanı'na. Kısım kısım açmam gerekirse. Cumhurbaşkanımıza dedi ki bence seçmen, biz 30 Mart yerel seçimlerinde, yani seçmen dedi ki bizim karşımıza doğru adaylar çıkmazsa, son yerel seçimlerden bahsediyorum, biz bunu kazandırmıyoruz dedi. Ve bu mesajı verdi. Mesaj alındı mı alınmadı mı diye 14 Mayıs'a baktı. Demek ki listelerde gene aynı şekilde istenmeyen aday profilleri, şehrinde kabul görmeyen aday profillerinden dolayı da bir daha mesaj verdiğini düşünüyorum. Tabii ki.
Seçimin kazananı AK Parti'ydi ama kaybettiği noktalar da vardı. Özellikle de yerel seçimde İstanbul'un hala riskli bölge olduğunu da söyleyebiliyoruz. Seçim sonrası gelişmeler neyi gösteriyor?
Bence seçimin kazananı Türk halkı oldu. Türk halkı kazandı. Barış içinde, huzur içerisinde bir seçim oldu. Bu en önemlisiydi. Yani bugün ya Tayyip Erdoğan kazandı Cumhurbaşkanlığını, AK Parti kazandı, biz belediye artık bundan sonra havada karada alırız söylemine düşmemeleri lazım. Çünkü bence halk Tayyip Erdoğan'ın şahsına oy verdi. Ama belediye başkanlığı seçimleri daha çok başka olacak. Bu ittifaklar da dağıldı. Bundan sonraki süreç daha farklı bir süreç. Tabii kazananlar da hesabını verecek, kaybedenler de hesabını verecek. Milletvekili sayılarında düşüş yaşayan iller var. Bunlar tabii ki AK Parti kanadında tartışma konusudur. Mutlaka bunlar tartışılıyordur.
Ve Kalkınma Partisi mecliste 35'e düştü. Ama bir taraftan da Recep Tayyip Erdoğan'a olan destek devam etti. Ve bence Cumhurbaşkanı şu andaki gündemin de bu olduğunu düşünüyorum.
Kocaeli gündemine geçelim o zaman. Bu kentin kazananı ve kaybedenleri kimlerdi ve özellikle yeniden Refah'a bir parantez açmak istiyorum. Hangi stratejiler kazandı?
Bence bu seçimin kaybedeni aynı zamanda siyasi liderler oldu. Şöyle bir analiz yaptım ben.
Bu önemli başlık.
Şimdi Meral Akşener Kocaeli'de aday olsaydı 2,5 milletvekili bence garantiydi. Eğer Lütfü Türkkan'ı aday yapmasalardı, seçimlerden önce yeniden Refahlılar geldiği zaman şöyle bir şey söylemişlerdi.
Başladı.
Fatih Erbakan Kocaeli'den aday olacak demişlerdi. Fatih Erbakan Kocaeli'den aday olsaydı Kocaeli'de garanti 2 belki 3'ü zorlayacaklardı. Şimdi ben birincisi seçimin kaybedeni genel başkanlar olarak görüyorum. İkincisi Kocaeli'de seçimleri kazanan taraf dediğin zaman yeniden Refah Kocaeli'de kazandı. Kaybedeni AK Parti oldu. Hem oy olarak kaybetti hem milletvekili olarak kaybetti. Saadet Partisi Kocaeli'nin kazananı oldu. %0.01 oyla Türkiye genelinde Saadet Partisi 10 tane milletvekili çıkarttı. Deva Partisi Kocaeli'de aday çıkartamayınca, sıralama yapamayınca Deva Partisi çalışmalara katılmadı. Onlar bu şehrin kaybedeni oldu. Bu şehirde aslında kazanan olmadı. Kazanan yeniden Refah oldu, Saadet Partisi oldu. Bu da tabii ki yerel seçimlere çok büyük yansıması olacak. Diğer partiler bir faaliyet içerisinde, HDP bir faaliyet içerisinde. Tabii bunlar böyle seçimlere kendi adaylarıyla çıkacaklarsa burada bir denge bozulacak. Yani bir dengesizlik oluşacak. Çünkü MHP belki seçimlerde
Milliyetçi Hareket Partisi'nin tabanının Cumhur İttifakı'nın adayına oy vermesini sağlayacak bir altyapı zemini şu an Kocaeli'nde yok. Tırnak
Peki
aynen öyle.
içerisinde bu çok önemli.
şimdi Kocaeli'de MHP kan kaybettiren faktörlerden bir tanesi galiba ve Oğan faktörü de etkili.
Aynen öyle. Zafer Partisi'ydi. Değil mi? Zafer Partisi.
Tabii milliyetçi seçmenin Kocaeli'nde net bir şekilde 42 bin oy gibi, 43 bin gibi bir oyla Zafer Partisi'nin adayını tercih ettiği belli yani milliyetçi. Yani bu sadece MHP seçmen değil, İYİ Parti'nin içerisinde de milliyetçiler oraya oy vermiş, MHP içerisinde de milliyetçiler Zafer Partisi'ne oy verdiği rakamlar gösteriyor yani net.
Yani bu saatten sonra adaylar da çok önemli.
Net.
Yani MHP'nin AK Parti'nin adayına nasıl bir destek vereceği.
Ya bu konu gerçekten çok detaylı incelenmesi bir konu. Çünkü yerel seçimlerde bunun da faturası çıkacak.
Yeniden Refah kazandı dedik.
Evet.
İşte Zafer Partisi belki çok büyük oy oranına ulaşmadı ama
Evet. Sinan Oğan burada 90 bin oy aldı.
Büyük bir rakam.
Büyük bir rakam.
peki hangi stratejiler kazandırdı burada?
Yani benim şahsi kanaatim Hüdapar'ın AK Parti tarafında safhalarında yer alması, HDP'nin CHP'yi desteklemesi insanları biraz daha böyle milliyetçi duygularını aslında kabarttı.
Alternatif bir seçenek aradı seçmen.
Alternatif seçenek aradı. Alternatif seçenekte de işte Sinan Oğan'ın açıklamaları, işte Zafer Partisi'nin özellikle yabancılarla ilgili yapmış olduğu paylaşımlar.
Evet. Program.
Bunlar yani biraz böyle milliyetçi duyguları aslında kabarttı insanların üzerinde. Milliyetçi oylar biraz daha arttı. MHP'nin oyları da tabii bundan beraber arttı. Sadece Kocaeli'de düştü. Diğer yerlerde büyük bir artış sağladı.
Ama benim gözümde en önemli 14 Mayıs seçimleriyle ilgili Kocaeli'nde konuşulması gereken ama çok konuşulmayan 150 bin AK Parti'nin oyu nerede? Adalet ve Kalkınma Partisi geçmiş yıllarda girdiği bütün seçimlerde milletvekili sayısının yarısından bir fazlasını almış. Her seçimde böyle. Otomatik olarak bakıldığında milletvekili sayısı bir arttığında AK Parti'nin alması gereken milletvekili sayısı 8'dir.